<gülüyor> <gülüyor> gel gel. Sen <laughs> biz biz kamera arkasıyız gel. Korkma. İçme. Susurluk. Evet. Susurluk. He. Evet. 2 1. Biz küçük biz, karavancılar susurluğu çok, çok çok sevdik. Herkesi her bekliyoruz. Bir daha alalım. Üç, bir daha alalım başta. Bir daha alalım. E bir daha geliyor. Üç daha geliyor. <laughs> evet bir Ekibimizin gelsin, ekibimizin üyeleri gelsin. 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 <laughs> yani, de, evet. Maşallah. Şey geliyor mu? Gel. Gel gel oğlum gel. Geç hadi oraya. Geç gel oraya, gel. Oraya, gel. Geç. oraya geç, oraya, oraya, oraya gel. Abla, gel, Ege, gel Gel Ege gel. Hadi hadi gel. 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 Hadi bakayım sen Mete, gel, Mete, gel. Gel Mete gel. Gel gel gel. Hadi, Mete, gül, gül. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel 3-2-1 küçük karavancılar Susurluyuz